Abi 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 ne oldu abi? SPRUNKİ oyunu abi.
Tabii efendim.
Nerede saçma bir oyun var sekmez, o oyun bizim kanalda olması lazım. Bizim kanalda fix her zaman yeri hazır böyle oyunların yani. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SPRUNKİ denen oyun oynayacağız. Bu oyun bilgisayara da inmiyor, direkt Itachi sitesinden oynanabiliyor. Daha tabi ben de çözemedim oyunun nasıl bir şey olduğunu da burada sizlerle birlikte oynayıp göreceğiz. O zaman lafı daha da uzatmadan arkadaşlar, sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Yani böyle değişik bir karakterler var, ben anlamadım. Buradaki şapka benzeri şeyleri bunların kafasına takıyoruz. Mesela bunu buna taktım. Bu böyle bir ses veriyor yani. Bunu buna taktım. Lan söylesene. Böyle bir şey yapıyoruz yani, müzik. Amacımız müzik yapmak herhalde yani. Ya da sen bunu çıkart. Ben sana şunu da alayım, ne olacak?
Sesini siker.
Ya da bunu çıkart. Bunun yerine şu şapkayı tak bakalım. Kovboy müziği falan mı gelecek? Lan konuşsana.
Ben bunu ana bacı.
Ha. Şu robotu çıkartalım. Robotun yerine ne gelsin? Güneş. Güneş ne sesi veriyormuş lan? Ha. Bok gibi oldu müzik ya. Ben beğenmedim bunu. Sen mi yapıyorsun o sesi? O sesi bu yapıyormuş. Ben de robot yapıyor sandım. Siyah bir şapka verdim o. Ne oluyor oğlum? Altı üstü siyah şapka taktım. Bu o işe mi yarıyor acaba? Gözü buna taktığım zaman bir şey oluyor buna. Sana gözü takmayalım biz. Sen sıkıntılı oluyorsun gözü takınca. Biz yine... Oha. Oğlum ne oluyor bu? Değişik bir şey, değişik bir... Aha. Bunlar az önceki karakterleri değil. Oha oha, ne oluyor oğlum? Sen şunu tak bakayım.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Yani ben anlamadım, böyle değişik bir karakterler. Şimdi de bunlar beyazlı kafayı yedi bak. İnşallah bu müziklerden telif yemem ha ben.
Amin.
Bir dakika, şu bilgisayarı versem ben buna. Bir dakika, bilgisayarı dinleyebilir miyiz? Kaç diyor lan bu bana? Sen onu kullanma kardeşim, sen onu kullanma. Sen bunu kullan. <laughs> Ha dişlere bak, çıldıracağım, bu ne ya?
Allah bunu takma. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Susun, susun, susun bir dakika. Burada gizli bir şeyler var. Missing diyor, aranıyor diyor. Bir dakika, burada karanlık şeyler var arkadaşlar. Bu olmaz. Güneş, güneşi geç. Karanlık çocuk. Bu olmaz. Bilgisayar var. Bu da değil. Burada karanlık bir şeyler var. Bir saniye. Bunu bulacağım, dur, bunu çözeceğim. Bir dakika, güneş nasıl bir müzik verecek? Şu an bildiğin korku müziği yapıyoruz arkadaşlar. Bu gitmedi, bu buna gitmedi, dur. Şu. Oy, acayip bir korku müziği yaptım şu an. Acayip bir şey yaptım. Oo!
Yeter ulan ibine.
Çok fena olmadı mı bak şu an? Daha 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 kötüsü var mı acaba? Daha kötüsü. Bu ne işe yarıyor? İkisi birbirine karışır ama böyle yaparsak. Sen de bakayım bunu. Kalp sesi veriyordu değil mi? Lan versene kalp sesini. Kalp sesi ver, kalp sesi. Bu kardeşin sıkıntısı ne acaba? Ha, veriyor, tamam. Şurada da bir galeri gibi bir şey var. Day Arms. Live mode normal diyor. Değişik değişik şeyler var burada. Bu oyunu çözemedim işte. Ben bu oyunu bu yüzden çözemedim. Anlayamıyorum.
Biliyordum böyle olacağını.
Ne oldu şimdi yani, biz böyle yaptık. Bizi ne karşılayacak acaba? Sadece müzik mi yapıyoruz? Bu müzik uygulaması gibi bir şeye benziyor sanki. Bana öyle geliyor yani. Biraz korkunca falan dönüyor.
Salak, yemin ederim.
Tamam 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 tamam. Sessiz sessiz. Herkes sesini kessin şimdi. Herkes sesini kessin. Bir sakin olun, bir sessiz olun bakayım. Burada bizim çözemediğimiz şeyler var. Burada bizim oturtamadığımız şeyler var. Hepsine yine tekrardan bir seslendirme verdim. Yeniden başlat deyince ne oluyor? Başa sarıyor. Sondan başa gitsek nasıl olur? Aradığımız bir şey mi var acaba? Aradığımız bir ritim mi var acaba bizim burada? Ben onu anlamadım. Başlayın oğlum söylemeye. Hani bir şeyler gelsin. Başa sar. Bir de hepsine aynı şeyi veremiyorsun. Hepsine farklı farklı vermen lazım. Mesela sadece şapkaları taksak nasıl olur? Sadece şapkaları takacağız. Şurada bir şapka daha var.
Hadi bir şeyler değiş, bir aksiyon ol, bir jumpscare falan at bana.
Biri beni siksin lütfen.
Beni korkut lan biraz, bu ne? Ben bu müzikten korkmam ki oğlum. Yani ya oyun bu kadar, sadece müzik yapabiliyoruz ya da burada başka bir şey daha çözmem lazım. Sabredip amacımın ne olduğunu öğrenmem lazım burada. Burada sadece bunlara bir şeyler verebiliyorum. Başka bir şey yapamıyorum. Sadece böyle ritim tutturabiliyoruz. Nereye kadar böyle gidecek şimdi? Nereye kadar? We are all dead, we are all dead. Yine ortalığı karıştırdım. Karman çurman bir şeyler yaptım. Verdim veriştirdim valla. Aa, bu müzik bir yerden tanıdık geliyor. Bir dakika lan, bir şey yaptım ben, bu tanıdık geliyor. Şu işi bozdu ya. Bak bu olmazsa bir yerden tanıdık geliyor bunlar. Nereden tanıdık geliyordu bir türlü çözemedim. Ama şu You are Ranman diyor ya bu televizyon. Bunun sesi çok güzel. Müziğe değişik bir şeyler katıyor, iyi oluyor. Hoş gözüküyor, bilmiyorum yani. Buradan kendi parçamızı yapabilir miyiz acaba? Kendim söyleyeceğim bir şey. Bu ritim güzel. Bu ritmi beğendim. Başka bir ritim daha lazım. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu ne diyecek? Bu da güzel. Tamam. Böyle bozmadan güzel bir şey bulmam lazım. Ben söyleyeceğim çünkü şarkıyı. Sen ne diyeceksin? Söyle bakayım. Güzel girdi. Bu da güzel girdi. Şu VR, bu ses çok iyi oluyor. Bunu da al. Şu ağaç mı neydi bu? Bu da iyi, güzel bir ses veriyor ha. Ağaç ağaç. Bak şu an güzel oldu. Şu an güzel bir ses ritmi tutturduk. Nasıl bir şarkı söylesem acaba? 63 style senin ananı bacını neneni dedeni kundaktaki ben. O kadar da değil tabi, öyle bir şey de söylemeyeceğim. Ya böyle bir ritme ne gidebilir ki? Freestyle mi yapsam acaba kendi kendime? Ben beceremem ki böyle şeyler. Madem böyle bir şey yapıyoruz, bari yapay zekayla bir şey deneyelim. ChatGPT'ye diyelim ki karanlık temalı bir şarkı yazsın bana. İşi bambaşka yerlere sürmek istiyorum yani. Başka neler yapabiliriz diye. Madem buradan ritim veriyoruz. <laughs> Madem deyince aklıma şey geldi.
Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi
Şimdi ritmi veriyorum, tamam mı? Ayarı veriyorum. Ben de buradan ChatGPT'nin bana söylediği şeyi okuyacağım.
I'm sorry, ah.
Gölgeler fısıldar adımı, sessizlik çığlık atar derinde. Kaçsam da kurtulamam asla, karanlık benliğimde. Gece sessiz, yıldızlar soluk, ay soğuk, bir yargıç gibi yukarıda. Kalbimde yankılanan boşluk, kaçış yok bu rüyada. Bu ne mal gibi bir müzik, nasıl bir nakarat yazdın sen? ChatGPT senin Allah belanı vermesin, bunlar nasıl sözler? Bu nasıl bir oyun SPRUNKİ diye sadece bomboş şeyler var böyle. İlla freestyle mi yapayım sizin karşınızda böyle? Kız kucağımda.
Sarışınlar ne?
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Yani çok parlak bir şey yok bu oyunun hikayesi. Bu buraya kadar herhalde. Ben anlamadım bu oyunun devamında ne olacak, ne göreceğiz bilmiyorum. Oyun paranormalleşiyormuş gibi gözüküyor. Normal başladı, bu şekilde ilerliyor. Başka hiçbir şey yok oyunda. Hepsini denedik. Bütün karakterleri hemen hemen denedim. Ben seni severim sana yemin ederim. Ben seni severim sana yemin ederim. Sen beni sattın ellere gittin.
Yeter lan yeter!
Tamam abi, burada saçma sapan gözlü karakterler var. Bize bakıyorlar. Hayırdır, bir artistliğiniz mi var? Yani derdiniz ne? Yani ya bu oyun çok güzel, iyi bir oyun ya da sorun bende olduğu için ben bu oyunu çözemiyorum. Direkt sırayla verdim bak, dümdüz. Dümdüz verdim bunlara ayarı. Güzel müzik ritim falan uyduruyor da ben anlamıyorum yani. Şimdi biz bunu bu mu bu? Ya işte anlatamıyorum. Bu kadar mı yani? Sadece müzik mi yapabiliyoruz biz burada? Oğlum bunlardan telif falan yeme... Ne oluyor? Bak yine değişti bu.
Tövbe estağfirullah.
Allah, neye göre değişiyorsun oğlum sen ya? Anlamadığım bir oyun stilim. Genelde böyle çözemediğim oyunlar anlayamadığım zaman hiç anlamıyorum yani. İlk başta anlamazsam bir oyunun sonrasını hiç anlamıyorum. Bunu sırf siz söylediniz diye oynuyorum yani. Sizin oyunlarınız. Bir yorumlarda sövmüş bana, bir oyun söyledik onu da oynamadın diye.
Ayıptır ya.
Bakıyorum yani, sizin oyunlarınızı oynamaya çalışıyorum. Ama yani bu oyun da tuhaf bir oyun. Şu kardeş birazdan kafayı yiyecek, bak izle. Ben de böyle egze oyunu falan gibi bir şey zannettim bunu. Hani fotoğraflarında falan görünce dedim herhalde bu oyun bir egze oyunu herhalde bu. Evet arkadaşlar, bugün sizin istediğiniz çok tuhaf değişik bir oyun oynadık. Ben oyundan gram bir şey anlamadım ama belki sizin için keyifli olmuştur. Biraz daha güzel olsun diye tabii biraz freestyle'a falan geçmiş olabilirim. İnşallah birine yanlışlıkla diss falan atmadık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.